Gönlüm düştü bu sevdaya, gel gör beni aşk neyledi. Başımı verdim kavgaya, gel gör beni aşk neyledi.
Ben yürürüm yana yana, aşk boyadı beni kana. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi.
Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi.
Akar sulayın çağlarım, dertli ciğerim dağlarım. Şeyhim anuban ağlarım, gel gör beni aşk neyledi.
Ya elim al kaldır beni, ya vaslına erdir beni. Çok ağladım güldür beni, gel gör beni aşk neyledi.
Ben yürürüm ilden ile, şey sorarım dilden dile, gurbette halim kim bile, gel gör beni aşk neyledi.
Mecnun oluban yürürüm, ol yârı düşte görürüm. Uyanıp melul olurum, gel gör beni aşk neyledi.
Miskin Yunus biçareyim, baştan ayağa yareyim, dost elinden avareyim, gel gör beni aşk neyledi.
Yüzyıllar ötesinden gönül sesini bize ulaştıran Yunus Emre'yi rahmetle, minnetle anıyoruz.